Aha.
Heh.
Tepeye, bu tepede bir taklit buldum. Abi çok yaklaştık ha.
Evet.
Tepede gördüm, tepede gördüm. Ha? Ne diyorsun?
Evet, orada bir hareketlenme var bak dallara.
Dallara var.
Herhalde büyük ihtimalle domuz.
Abi bence hiç kendimizi tehlikeye atmayalım.
Ha? Öyle mi diyorsun?
Yok abi şimdi 3-5 tane varsa ne yapacağız şimdi? Silah da kâr etmez. Abi burada hayvanların esamesi bile okunmuyor.
Abi bak siktir et sen domuzu momuzu tilkiyi bilmem neyi. Yani cine denk gelmeyelim, ben umurum değil.
Hayvanların.
Ben biliyorsun hayvandan hayvandan şey yapmam. Ama kalkıp da o köpekler öldüyse o köpekleri öldüren şeye denk gelmeyelim. Yani ha.
Ya onu diyorum ben sana ya.
Ha o köpekler ölmediyse de köpekler nerede? O da ayrı bir konu.
Aço. Akşam oluyor, hava kararıyor.
Evet.
Bence var ya, buradan bir geri dönelim. Arabaya doğru gidelim.
Dönelim mi diyorsun?
Arabaya doğru gidelim. O tünele doğru gidelim. Burada mıyız aşağıda?
Ha, şu, bence şeyden inmeyelim ya. Vadiden inmeyelim abi.
Ha?
Gel. Vadiden inmeyelim mümkünse.
Gel.
Çünkü vadi
Araba aşağıda kaldı.
hem yukarıları göremiyoruz vadiden.
Gel abi gel.
Aşağıda aşağıda.
Buralara da bak.
<coughs> Yok. Bir şey değil.
Gel.
Çok enteresan abi. Bugüne kadar böyle bir hikayeye denk gelmedik biz.
Ya.
Adamlar ava gideceğim diye avdan olmuş. Köpekler de gitmiş ellerinden.
Ulan köpekler bir denk gelse, köpeklerin gelmesi denk önemli. Öbürleri gelirse işimizi yaşamaz.
Aynen öyle.
Buradan mı inelim aşağı?
Ha.
Ayağına dikkat, burada dikenler var.
Zaten akşam da olmak üzere.
Evet abi hava kararmaya başladı. Bence var ya o. Yavaş yavaş abi çıkalım buradan. Nasıl?
Tamam abi bakalım en azından belki bir şeye rast geliriz.
Etrafa bakıyorum, etrafa bakıyorum.
Yoksa sileceğim ben bu videoyu yani bu şekilde.
Buradan mı ineceğiz? Nereden ineceğiz?
Ha? Ya her taraftan inersin. Sıkıntı yok o konuda. Sonuçta ileriden yine bizi vadiye bağlayacak, anladın mı? Ben buralara bir bakalım diye şey yapmadım ha.
Sağ taraf vadi. Ya tamam şey, etrafa araştırıyoruz.
Ezan okunuyor. Bak daha uzaktan geliyor.
Hı?
Ezan ezan akşam ezanı. Akşam aziz Allah.
Ezan okunuyor. Abi çıkalım.
Ha?
Ezan okunuyor. Aziz Allah.
Hadi çıkalım abi.
Aziz Allah. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Gel gel. Tam ses de uzaklaştı.
Ha?
Devam et devam et.
Uzakta mı?
Abi ezan bitmeden şu inek açılıyor.
Ha.
Şu var mı buradan? Tamam bak vadi burada.
Var var abi, her taraftan var ya.
Hı?
Ha? Ha işte burası bağlıyor ya abi ya, panik yapma ya. Aynı yer abi. Ha?
Yerleşim yeri uzak buraya. Ha?
Uzak. Hadi Halil abi hadi.
Abi geldik abi. Artık gidelim abi. Ezan da okundu, gidelim abi.
Aynen.
Hadi abi hadi buradan aşağı.
Oo.
Burası çok büyük. Tamam. Hadi abi bitiyor ezan da bitti. Hadi. Buradan inebilir miyiz?
Dur abi dur.
Tamam.
Deneyeceğiz.
Yavaş yavaş. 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 Hatta dikkat et.
Tamam abi.
Dikkat et.
Yan yana.
Yan yan.
<laughs>
Ya.
Uf, gel. <laughs> Şey gibi geliyor ona.
Oh. Açım. Yine buraya gel.
Hadi.
Abi. Oh.
Yok abi oraya daha girme abi. Biz araştırmamızı şeyde yapalım Halil abi. Sana söyle.
Gel abi o zaman.
Bu ayakları temizleyelim de.
Ver kamerayı bana abi. Oh. Arabaya çıkıyoruz. Açım.
Abi şuralar Halil abi. Yani ben
Yok abi yok, ben hiçbir emare göremedim burada köpeklerden.
ha?
Arabaya geldik zaten.
Geldik de abi şimdi bu nasıl bir şeydir yani ben
Yani. Şuraya da göster bana. Şuraya da göster bana. Yok abi. Hiçbir emare yok. Abi tünel de burada. Yakınındayız.
ha.
Abi ben yavaş yavaş titremeye başladım.
Abi tamam güzel her şey de.
Aço. Aço. Şuraya göster. Patika yola çıktık. Patika yoldan devam edelim mi?
Abi niye devam edeceksin ki yani hani biz o patikayı takip ettik, tünele girdik.
Ha?
Ne yapsak bilmiyorum ki.
Bundan aşağısı zaten bak o tünelin aşağı gösteriyor, görüyor musun? Burası çukur. Bak aşağı iniyor aşağı direkt.
Baksana.
Orada kesiliyor.
Bak.
Ha?
Yok.
Gel abi. Gel. Ne yapalım? Açıyor geri mi dönelim?
Abi bana sorarsan burada yapacağımız fazla bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Değil mi?
Hı hı.
O ne lan?
O ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Bir adam galiba ya.
Adam mı?
Bilmiyorum ki.
Adamdır ya.
Halil abi şu feneri alsana sen ya.
Telaş etme ya. Telaş etme. Telaş etme. Abi.
Sakat mı adam?
Sakat mı? Sakat mı?
Burada ne işi var abi bu saatte?
Akşam ezanı okunur okunmaz.
Bu saatte burada ne işi var? Abi yaklaştırabiliyor musun şunu?
Abi yaklaştırmaya gerek yok.
Ha? Yaklaştırabiliyorsan.
Bu nedir lan?
Bilmiyorum abi. Dur dikkat et. Dikkat et kendine. Vallahi vurdum kafasının ortasına vururum abi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Halil abi kamera sende.
Abi bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Selamünaleyküm.
Ne abi?
Bilmiyorum abi. Yaklaş. Abi hala geliyor, ses vermiyor. Abi bu sakat bu saatte işin ne işi var ormanda? Yaşlı mı bu?
Abi ne yaşlısı bu? İnsan gibi değil baksana nedir bu ya?
Dur abi bir dakika ya, bir dakika.
Gitme çok ya.
Selamünaleyküm. Ses yok. Haço dikkat et. Bu hala üstümüze geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor?
Bir şey yapmıyorum.
Abi bu geliyor. Amca. Selamünaleyküm. Ses yok. Abi bu geliyor üstümüze üstümüze. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurun nas, minel cinneti ven nas.
Gitme Halil abi gitme diyorum. Gitme gidiyorsun.
Ne yapıyorsun Haço?
Bir şey yaptığım yok, sen geri gel. İnsan mı bu?
Abi bu geliyor. Bilmiyorum abi, bakayım. Ya gitmiyorum, tamam gitmiyorum.
Gitme diyorum ya. Geri gel.
Selamünaleyküm.
Ya Halil abi yanına git.
Ses versene. Abi bu normal insan değil.
Ha?
Bu insan değil. Bu insan değil. Bu insan değil. Geliyor. Gel. Ne yapıyor? Oh! Ne yapıyorsun Haço? Ne yapıyor?
Ne yapayım abi?
Hala geliyor. Hala geliyor. Hala geliyor.
Halil abi. Halil abi devam et.
Hala tamam. Geliyor. İşlemiyor mu?
Hayır abi.
İşlemiyor. Geri dön.
Hayır hayır.
Geri dön. Arabaya bin. Arabaya bin.
Hayır hayır abi.
Arabaya bin. Al şunu. Al. Tut şunu. Tut tut. Elim ayağımı boşalttı. Tut.
Açık mı kapı? Buna koyayım, bu ne? Bin hadi. Ya binsene.
Gideceğim. Bir dakika. Allah'ım.
Hadi.
Geliyorum. Geliyorum. Tamam geliyorum. Sıkıntı yapma. Bismillah. Var mı? Aynadan gözüküyor mu?
Kapatıyorum ben. Kapatıyorum. Bırak aynasını manasını.
Haço.
Halil hocam neydi o ya?
Ellerim ayaklarım boşaldı.
Senin mi benim mi anasını satayım ya?
Haço. Neydi o abi?
Abi vallahi ben neydi ne değildi bilmiyorum.
Abi. Bir anda sıktığın ödüm koptu ya. Of. Abi burada mı gözüktü o? Sağa sola baksana.
Evet dikkatli ol abi. Tam şu ilerideydi.
Abi gidelim buradan.
Ya biz de öyle yapacağız da.
Sana dedim ezan okundu, gidelim buradan. Çıkalım dedim.
E tamam biz de gittik abi o arada. Şu köşeden çıktı abi, dikkatli ol gözünü seveyim.
Ellerime bak, ellerime. Buradan mı çıktı değil mi o?
Ay, camların da leş bir şey görünmüyor ki.
Abi yok, suda kalmamış anasını satayım ya. Şurayı göster, sağa solu göster.
Yok abi yok.
Hı? Abi çıkalım buradan, çıkalım buradan. Karanlık abi, zifiri karanlık oldu. Zifiri.
Çık da nereye çıkacaksın abi?
Abi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ne oluyor lan? Halil abi çık arabadan.
Ve aleyhi ve sahbihi. Terk et, terk et, terk et.
Çık arabadan çık.
Bu neydi öyle?
Bilmiyorum.
Allah'ım.
Gel gel arabadan uzaklaş.
Allah
Halil abi uzaklaş.
Kaç, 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 kaç. Gel buraya, gel, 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 gel. Gelir misin? Gelir misin?
Tamam.
Gel, gel. Dur, heyecanlanma, heyecanlanma, heyecanlanma. Heyecanlanma, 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 heyecanlanma.
Nasıl heyecanlanmıyorsun abi?
Gel, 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 gel. Nereye kaçıyoruz biz abi?
Abi bilmiyorum. Halil abi o neydi?
Oh.
Ya böyle biraz.
Abi ne gördüm ben orada? Suret miydi o, neydi o?
Bilmiyorum ne olduğunu abi.
Ha? Nereye gidiyoruz biz?
Bilmiyorum ne olduğunu. Bilmiyorum abi.
Abi arabayı terk ettik ya. Oh.
Ne yapacağız?
Oh, sıçtı içeri. Oh abi.
Her şeyi orada bıraktık.
Sol.
Fener mener de arabada kaldı. Farkındasın değil mi?
Fener de yok değil mi sende?
Hiçbir şey yok abi.
Oh. Oh.
Ne yapacağız?
Gel abi gel. Gel. Yok mu üstünde? Ufak fener de mi yok?
Yok.
Hiçbir şey yok. Gel abi o zaman.
Abi Halil abi neydi o ya?
Aço. Ellerim ayaklarım boşaldı Aço.
Abi benim de öyle.
Abi neydi o öyle?
Bak şu ileriden mi çıktı? Nereden çıktı?
Abi şurada köşeden çıktı o.
Ne bileyim, zifiri karanlık oldu her yer artık.
Sağa sola bak. Zifiri karanlık. Ben sana dedim gidelim bak ezan okunuyor dedim.
Abi öyle dedin, biz de zaten gittik ondan sonra takılmadık.
Oh. Oh.
Abi yavaş, burada bir yerde çıktı karşımıza o.
Oh. Yavaş gidiyorum. Abi buralar yollar bozuk abi. Çok bozuk buralar. Abi.
Aynen öyle. Sağa sola da bakıyorum aynı zamanda.
Şurada dur. Şunu sağa göster abi. İleri gö. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Halil abi o ne?
Çık. Çık lan çık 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 çabuk.
Kaç, kaç, kaç.
Çık çabuk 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 çabuk.
Gel böyle, gel böyle. Terk et arabayı.
Geliyorum geliyorum.
Terk et abi gel.
Yürü yürü yürü, neydi öyle?
Fenerleri de bıraktık biz ya.
Ne? Fener nerede? Feneri unuttum. Feneri unuttum.
Fenerleri de bıraktık.
Feneri unuttum.
Allah kahretsin.
Ya Feneri unuttum arabaya.
Tamam, tamam. Abi o neydi ya?
Dur abi. Abi bilmiyorum. Ben gördüm, sen gördün mü? Ben gördüm, sen gördün mü?
Gördüm abi. Bir şey gördüm, ne olduğunu bilmiyorum ama.
Of. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Of.
Abi biz.
Of.
Burası çok sıkıntılı bir yer.
Aço. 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 Arabayı terk ettik. Yürü. Bir arabadan niye kaçıyoruz?
Ne bileyim anasını satayım ya.
Of.
Ne bileyim abi ya.
Fener nerede?
Kaçarsak arabayla kaçacağız zaten. Başka türlü.
Fener nerede? Fener.
Yavaş. Yavaş, bela alma başımıza. Yavaş.
Abi.
Dur. Ya sakin.
Abi.
Sakin.
Çek şunu. Sağını solunu çek şunu. Sağını solunu çek şunu. Fener nerede? Fener. Fener. Bismillah.
Al fenerini.
Bismillah. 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 Neredesin?
Sağına soluna bak abi. Altına ma Allah kahretsin ya. Altına.
Abi.
Altına.
Şuradan gördüm. Şuradan gördüm. Şuradan gördüm. Şuradan gördüm.
Halil abi. Halil abi bir şey var orada.
O nerede var? Nerede var?
Gelsene buraya. Niye kaçıyorsun sen benden?
Neredesin? Nerede?
Tut şunu.
Nerede? Nerede?
Baksana abi.
Nerede? Nerede? Nerede?
Yine orada.
Hani?
Bilmiyorum.
Hani Bismillahirrahmanirrahim. Kul rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerri vesvas.
Orada.
Ya. Nerede? Şu ağacın dibinde. Ağacın dibinde.
Bilmiyorum abi, orada bak işte.
Hani?
Bak.
Hani? Şatır da geldi.
Orada, orada.
Ya. Nerede? Ben göremiyorum. Aç o. Aç o. Aç o. Sıkma. Aç o. Sıkma. Sıkma. Niye sıkıyorsun ya?
Yürü.
Ya niye sıkıyorsun?
Abi arabaya bin. Arabaya bin.
Ya yürü ya. Yürü ya. Yürü. Yürü.
Divane misin ya? Bas gaza, bas bas bas.
Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu.
Kapat, hala hala çekimle uğraşıyorsun.
Çalışmıyor ki araba.
Bırak.
Araba çalışmıyor.
Bas. Abi yavaş.
Abi ellerim.
Tamam.
Dur.
Hadi.
Dur.
Bas.
Camı kapa.
Tamam.
Camı kapa.
Tamam kapatıyorum, tamam.
Dur abi almıyor.
Tamam.
Araba almıyor.
Tamam.
Baksana bak.